Volkan Bayarslan ilk düdüğünü çaldı, mücadele başladı. Karşılaşmaya Ankaragücü başlıyor. İyi seyirler. Pedrinho top aldı sağ kanada. Alisson top aldı. Wellington karşısında. Alisson kurtardı. Şimdi Kitsiou ceza sahasında. Kitsiou yerde. Hayır diyor Volkan Bayarslan. Kitsiou. Erdem'in pası Gökcan. Halil Akbunar ortası. Bir kafa! Top üst ağlarda. Erdem. Alikan. Alpaslan. Alpaslan. Phillips'in presi. Erdem. Lusamba. Alikan girdi araya. Kafayla top aldı Alikan. Şimdi pasını verdi Alison'a. Çaprazda Alisson. Alisson vuruyor. Kaleci Erdem kurtardı. %99'luk gol şansı. Alisson'un vuruşu, Erdem'in kurtarışı. Kitsiou. Pedrinho. Uzak mesafe. Kazımcan vuruşunu yapıyor. Yandan dışarıya. Arka arkaya. Ankaragücü'nün Pendikspor kalesinde yakaladığı fırsatlar. Önce Alisson vurdu. Erdem kurtardı. Sonrasında Kazımcan'ın vuruşu yandan dışarıya. İki futbolcu geldi yanına Pedrinho'nun. Tekrar Mujakic'e. Mujakic. Makeda'ya. Makeda. Hadjiovannis. Hadjiovannis top aldı. Hadjiovannis ceza sahasında. Önünü boşalttı. Bir çalım, bir çalım da. Hadjiovannis şimdi pasını verdi. Bir vuruş, gol! Christian Bassogog! 74. dakika. Başkentte Ankaragücü 1-0 önde. Christian Bassogog'un golü. Ve offside. Filelere giden top gol değeri kazanmıyor sevgili futbol severler. İşte Ankaragücü'nün golü öncesinde VAR merkezinden gelen görüntü. Bassogog'un offside'e kaldığı an. Phillips koştu. Lusamba'dan kurtardı topu. Alikan top aldı. Alikan şimdi sağ kanada. Çizgide Bassogog. Ceza sahasında Bassogog dışarı yaptı. Christian Bassogog. Phillips geldi. Bu kez orta yaptı. Ceza sahasına doğru. Mert'ten önce Wellington'un kafası. Emre. Emre topu aldı, uzaklaştırıyor. Pedrinho orada.
Şimdi savunmanın arkasına Erencan top aldı. Karşı karşıya Erencan vuruyor. Savunma Ali Kaan. %99'luk gol şansı. Ali Kaan inanılmaz bir müdahale. 90 artı 2. dakika Pendikspor için öne geçme şansı. Başkentte son düdük çaldı. Ankaragücü 0, Pendikspor 0.